Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikro orijinal yayınlarının sıfırdan başlayanlar için geometri kitabında sırada ne var? 39. video var. Sayfa 70'ten devam ediyoruz. Hemen ilk durumumuza başlamak istiyorum. Burada ne var? Gizli ikizkenarda dik üçgen dediğimiz bir şey var. Ne anlama geliyormuş? Hızlıca bir görelim. Şimdi bana diyor ki hocam üçgende 3 tane köşe bulunur diyor. Dikme çizimi için bu üç köşeden 45 dereceye ait olmayan iki köşeden birini kullanırım diyor. Çizilen dikme sonuç getirmiyor veya çözüm karmaşık oluyor ise 45 derecenin olmadığı diğer köşeyi kullanmalıyım diyor. Hemen ne demek istiyor? Gelin bir bakalım. Diyor ki burada size ABC üçgeni var ya, baktığın zaman burada 45 var. Diyor ki şuradan aslında sen bir dik çekersen ne olur diyor. Dik olacağı için şurası da 45 olur diyor. Burası 45 olacağı için hocam bak şurasıyla şurası birbirine eşit olur diyor. Eğer sen burada mesela atıyorum 5 kök 2 ise ne yapıyorsun? Buranın 5, buranın 5 olduğunu bilebilirsin. Oldu da sana bir de buranın açısının tamamını vermiş olur. Bir de der ki mesela burası 75 derece falan der. 45'i buradaysa burası 30. O zaman burası 60 oluyor. 60'ın karşısı 5 ise işte 30'un karşısı diyorsun ki ne olur? Kök 3 katı 5 olması gerektiği için 5 bölü kök 3 olur. Demek ki 90'ın karşısı da 10 bölü kök 3 olur diye işlemler yapabilirsin. Aynı şekilde burada baktın. Buradan çekemiyorsan şuradan da çekebilirsin diyor. Hangisi kolayına geliyorsa, hangisi daha rahat işlem yaptırıyorsa onu yap. Peki biz gelin bir örneğe bakalım. Bana diyor ki şimdi burada 3 kök 2 var, x var, hocam 45 var, 7 var. Ben bunu nasıl kullanırım? Ben bunu şu şekilde kullanabilirim. Derim ki buradan bir dik çeksem ve 45, 90, o zaman buraya da kaldı mı 45? Evet. Hocam 45, 45, 90 üçgeni. 45'in karşısına A dersem 90'ın karşısı A kök 2 oluyordu. Demek ki 3 kök 2 olduğuna göre burası 3. O zaman burası da 3. Buranın tamamı 7 idi. Hocam 3'ü buradaysa demek ki buraya kaldı 4. 3, 4, 5 üçgen oluyor. Demek ki x buradan 5 santimetre olacak. Hadi şimdi bir de diğer soruya bakalım. Şimdi burada 45 var. Hocam şimdi ben nereden dik çeksem? Dedim ki bak şuradan bir dik çekebilirim bence. Değil mi? Güzel. Buradan diki çektiğime göre 45. Burası da 45. 90'ın karşısı kök 2. O zaman burada 45'lerin karşısı 1, 1 olacak. Değil mi? Evet hocam. Burası 1 ise o zaman buraya kaldı mı 4? Evet. Şimdi bu üçgende bak burası da 90. Bu üçgende hipotenüs uygulayabilir miyim? Uygularım. X'in karesi eşittir 1'in karesi artı 4'ün karesi. Yani burası 17 yaptı. X kare 17 ise x de buradan kök 17 santimetre olması gerekiyormuş. Evet gençler, 39. video bu şekildeydi. 40. videoda sayfa 71'de görüşürüz. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.